Niye verdin beni? Beni bu yalana niye attın?
Yaşaman için.
Ölseydim daha iyiydi.
Bırak anne! Bırak anne! Bırak çek elini! Anne! Sultan!
KaraAğaç'ta sır kalmayacak.
Savcı Bey geldi. Celal Ağa ifadeyi bekliyor.
Demek meşhur Celal Ağa sizsiniz. Sizce sizi buraya neden çağırdım?
Bak benim ailem bıraktı beni. Ferdo bıraktı beni. Ben bırakmayacağım ben.
Biri ben yaşayayım diye vazgeçmiş benden. Öteki sevgisizliğiyle büyütmemiş beni. Şimdi karşıma geçmiş beni anlayın diyorsunuz. Gözlerinin önünde babamın katile baba dedim. Sen sustun.
Göz göre göre yalan söylemişler İlyas.
Ateşi yaktık emmi.
Gayrı payına düşen o ateşten hem kendini hem sevdiklerini korumaktır Ömer.
Aynı senin Ömer'le yarım kalan sevdan gibi.
Bu Raziye'nin doğumunu yaptıran ebe kimmiş öğrendim ağam. Bu Ayten o kadının kızıymış ağam.
Bir sır biliyorsun Raziye ile ilgili.
Kimse buradan çıkmayacak, içeriye de kimse girmeyecek. Bu iş bugün burada çözülecek.
KaraAğaçDestanı yeni sezonuyla bugün TRT 1'de.